Clear'ın yeni sıvı jel formülü ve 3-Zero Tech teknolojisiyle sıfır endişe.
Real Madrid'le ilgili gelişmeleri almak için Serdar Ali Çelikler'e bağlanıyoruz.
Başkan demiş ki seni aldım.
Evet. Buna.
Ya buna demiş seni aldım ama bir yıl daha Dortmund'da oyna.
Bitti bu iş.
Başkan. Sebep?
Benzema'nın sözleşmesi bitiyor.
Ha, Benzema da Beşiktaş'a geliyor.
Benzema 34 oluyor.
Beşiktaş'a geliyor Benzema.
Veya 35 olacak. 35'te seni alacağım demiş.
Babacığım Benzema Beşiktaş'a geliyor diyor.
Valla Real
Nereye geliyor ya Beşiktaş'a?
Göreceksin.
Hayırlısı.
Benzema. Bitti mi abi o iş?
Bitti o iş bende.
Ya Benzema mı Messi mi?
Yeni beste yazar mısın ona?
Hangisini getireceğim? Benzema daha makul gibi.
Benzema daha makul. Messi gelmek ister de karısı istemez.
Şampiyonlar Ligi finalini kazandığının ertesi gün Fatih Belediyesi'nin iftarına gelmişti, hatırlıyor musun? Benzema'yı.
<laughs>
Tabii Fatih Belediyesi'nin iftarına gelmişti baba. Kerim Benzema dünyanın en iyi 9'u bence yani. Lewandowski ile o yani. Lewandowski daha iyi 9 ama Benzema müthiş bir oyuncu abi.
Çok iyi oyuncu ya.
Müthiş bir oyuncu.
Leva biraz daha klasik 9'a yakın gibi ama Benzema biraz daha komple futbolcu.
Tabii tabii. Net, net öldürücü o. Öldürücü striker. Benzema oyuncu abi. Topçu herif.
Evet.
Yani.
Biri daha golcü, öbürü daha futbolcu.
Neyse bizim başkan demiş ki baba seni aldım demiş Haaland demiş.
Bir sene daha oyna orada.
Sarı sarı kardeşim demiş seni aldım demiş. Ama demiş Dortmund'da kal.
Raiola'yı nasıl ikna edecekler acaba? Gerçi ona bir fişek.
75 milyon euroya.
Az para mı ya?
Oradan tabii.
Baba Raiola bize zaten Luka Jovic'i çaktı.
Tabii.
Tamam, 60 milyon euroya çaktı bize onu.
Şu Pogba'yı nasıl çakamadı ya?
Şimdi onu o 60 milyon euroyu çakınca zaten biz orada bizden ondan alacağımız var yani. Şimdi diyeceğiz ki biz ona baba sen şu Jovic'i de bir yere kakala 40-45'e öyle alacağız yani. Mbappe, Haaland gayet güzel.
Real ama kaç senedir transfer yapmıyor, yapmıyor, yapmıyor.
Lazım lazım. Bize bir tane baba seneye bir stoper lazım. Bir tane
Baba sen bunları Real Madrid kulübü adına yönetici olarak söylüyorsun değil mi?
yok taraftar olarak söylüyorum.
Abi bize mize falan dediğin için
Bize bir tane stoper lazım abi. İyi böyle sağlam bir stoper lazım.
Şimdi Real Saint-Germain oynayacak değil mi Şampiyonlar Ligi'nde bir de?
Tabii Saint Germain favori.
Aynen. Orada da Neymar yok abi.
İyi değiliz biz yani çok. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde favori değiliz. Ligde şampiyon olsak yeter bize bu sene.
Abi öyle diyorsun da ama Real'de hep bir genetik bir reaksiyonu oluyor.
Yani Saint Germain'i eleyebiliriz tabii.
Olmaz olmaz diyorsun.
Eleyebiliriz. Eleyebiliriz ama zor. Zor yani. Çok çok acayip performansla. Militao falan iyi değil abi.
Ya iyi değil ama daha genç abi.
Mesela baba mesela bize mesela Ruben Dias çok güzel olur mesela.
Varane da ilk geldiğinde hatırlıyorsun abi onu.
Tam bizlik olur yani.
Olur tabii.
Müthiş olur yani. Ruben Dias'ı bir çeksek konuyu kapatırız. Ruben Dias, Mbappe, Haaland kesin şampiyonuz. Şampiyonlar Ligi'nde net yani. Çünkü gerisi genetik. <laughs> Diğerleri oynuyor zaten. Kendi kendine oynuyorlar diğerleri. Tamam 3-4 tane kalite, diğerleri kendi kendine oynasın.
bir makine gibi gidiyor diyorsun.
Tabii abi. Bak zamanında vermeyi bileceksin. En büyük özelliğimiz odur bizim.
Evet.
Zamanında veririz abi.
Arkadaşı da zamanında verdik.
Ronaldo evet bir şekilde para döndürüyor değil mi? O anlamda diyorsun.
Tabii.
100 milyon euroya verdik baba adamı. Şimdi eder mi?
Tabii.
Etmez. Bir sene daha kalsa eder miydi?
Kaçta 100 etti o?
Etmezdi.
30 kaçtı o zaman? 33 34.
33 mü?
Ya 33 34 olması lazım.
33'te 100 etti.
11 yaşındaki Cristiano Ronaldo işte Manchester United'a imza attı oğlu.
Hayırlı olsun.
Evet.
Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz.
Bundan nasıl bir manyak çıkacak acaba? Yani normal bir insan evladı çıkma ihtimali.
İşte buna da yedirmiyor. Cips ve kola içirmiyormuş ya. Cips yedirip kola içirmiyormuş.
Tabii.
Abi cips ben de şu anda tüketmiyorum da abi cips yemeyip kola içmeyen çocuk da zor be. <laughs> Zor çocukluk yani.
Zor ama işte adam öyle çocuk yetiştiriyor.
Chris de tam Fenerlik oldun. Gel gel kardeşim buraya bak gel.
Helal olsun.
Abi
803 tane gol atmışsın. 803 tane. Gel Türkiye'ye 100 tane at burada 3 senede.
Kime gelsin abi Türkiye'de?
Fener'e. Come to Fenerbahçe.
Fener'e mi?
100 tane atarsın. 903 eder. Sonra bir Katar.
Ya 3. haftada bu çocuğu da ıslıklarlar hocam ya.
Ya ıslamazlar.
Nereden aldık bunu?
Islıklamazlar. 9.
bu
Sonra bak 100 tane atsan 3 senede. 3 senede 100 tane gol atsan. 803 gol. 903. 50 tane de sonra bir 40 yaşında şeye gidersin.
Arabistan'a.
Arabistan'a. 50 gol de orada 953 gol. 2 senede Amerika. 1000 gole ulaşırsın reis.
Abi ama bu bence bir noktadan sonra ne kadar çalışırsa çalışsın performansın düştüğünü hissettiği anda bence bırakır ya. Öyle bir ha önünde yine kırmak için böyle hedef koyduğu bir şey rekor olursa belki motive eder de abi şu an kendi kendini kesecek bu adam sinirden.
Bunun hedefi 1000 gole ulaşmak. 200 gol lazım adama. 200 golü atamaz bu yaştan sonra büyük liglerde.
Yok. Atamaz.
Artık küçültmesi lazım kendini.
Atamaz ama geçen şimdi takım feci durumda ya United biliyorsun karışık. Baba gitmiş 5,5 saat tesiste kendi kendine çalışmış.
Vallahi ben Cristiano Ronaldo'yu çok seviyorum.
Ruh hastası.
Neden? Abi Simeone belgeseli var. Adam konuşuyor. Tamam. Efendim Bayern Münih belgeseli var. Adam konuşuyor. Efendim işte ne bileyim Messi belgeseli var, konuşuyor. İşte Juventus belgeseli var. Kompleksiz konuşuyor. Yani şunu diyebilir lan, ben 400 milyon takipçisi olan, zaten paranın çoğunu bu işlerden kazanan birisiyim, benim işim olmaz diyebilir yani.
Evet.
Adam kompleksiz. Çok güzel adam bence Cristiano.
Evet.
Ve net net de konuşuyor.
Eşinin de belgeselinde de ben bak gitmiş ne anlatıyor, gittim kapıya çektim arabayı bekliyorum falan filan.
Ha ona baktın mı?
Eşi diyor ki maç gününden önce yemek yemezmiş bu manyak. Maçtan önceki gün. Yemek yemezmiş. O gün yemek yemiyormuş adam. Hiç, hiç yemiyormuş.
Hiç yemiyor.
Hiç yemiyormuş abi. O gün öyle geçiriyormuş.
Enteresan bir metabolizma, değil mi?
Maçtan sonra gelip yiyormuş tavuk salata.
Allah Allah.
E şimdi o zaman böyle olursun işte 37 yaşında abi.
Evet.
Yani fedakarlıkları falan korkunç adam. Kız onu fedakarlık diye anlatmıyor. Biz diyor maç ertesi gün maç vardı. Yok yok maç yoktu çünkü maç günü yemek yemez diyor. Bir gün önce ertesi gün idman vardı. O yüzden akşam yemeği yemedi ama çok hafif yedi falan diyor.
Baba nasıl bakıyor kendine değil mi?
Abi başka türlü ama bu seviye olmaz abi.
Baba maç günü nasıl yemek yemiyorsun ya? Hiç yemiyormuş adam.
Helal olsun.
Ondan sonra akşam gelince, maçtan gelince yiyormuş. Kızı da öyle çağırıyormuş. Gel hadi maç bitti yemek yapıyorum sen de gel falan. Tabii Georgina'yı bir bölüm seyrettim çünkü baydı yani. Ama
<laughs>
Ben de bayar şeyinden giremedim.
baydı.
Elim gitmedi.
Baydı. <laughs> Ama o bir bölümde Cristiano kızı nasıl tavladığını falan. Kız Gucci şeyde çalışıyor. Prada Gucci Mucci falan oralarda bir yerde. Öyle bir şeyde çalışıyor. Orada görüyor baba. Bir görüyor, iki görüyor. Sonra diyor kaçta çıkıyorsun falan. Alıyor plakayı.
<laughs>
Akşam yemek.
Sonra Lamborghini'yi yanaştırıyor. Gel canım diye. <laughs>
Messi Instagram'da kendisini yakın arkadaş listesine ekleyerek uygunsuz fotoğraflar paylaşan Latin Amerikalı şarkıcı Lali Esposito'yu takipten çıkarmış. Tabii
O da demiş ki ben bir daha yapmayacağım geri dön demiş.
Messi aferin oğlum.
başa bela.
Gereksiz işlere girmemek lazım.
Yani kazara hanıma yakalansa falan tabii anlatamazsın yani.
Tabii.
Hani ben bir şey yazmıyorum diye anlatma şansın yok.
Ne diyecek?
Karşı taraftan. Türkiye'de boş baklava satışları başladı.
Evet.
Evet bu hakikaten acı verici bir haber abi.
Artık. Boş baklava ne demek ya? Herhalde içinde fıstık mıstık aynen hiçbir şey yok.
Ceviz, fıstık hiçbir şey yok. Hamur. Şerbetli hamur.
Şerbet var ama değil mi?
Şerbet hamur. Var. Var. Şerbet de olsun.
Abi ne bileyim boş diyor yani hani.
Şerbet de olsun bir zahmet yani.
Abi bence de olsun da.
Abi kaşarsız tost.
<laughs>
Boş baklava.
Evet abi etsiz dürüm mü alacağız biz yakında?
Kaşarsız tost yalnız Can Yılmaz'ın buluşu.
Etsiz dürüm abi. İşte o şey dürüm abi. Bulgur çiğ köfte dürüm var ya. Evet.
Ha.
İşte o.
Evet.
Kaşarsız tost neler abi? Boş ekmek tostu mu?
Boş tost. Can Hoca'nın şeyi o buluşu.
Ha.
Can Yılmaz'ın tabii.
Seviyor mu onu? Acı verici bir haber abi. Hayat pahalılığı ciddi abi. Ciddi yani.
Çok ciddi. Yani bunu bile hani alamayacak insanlar da var bu arada yani hani boş baklava diyoruz da.
Tabii canım ya. Yeni ürün diye yazmış.
Abi gram altından bile düşmüş artık abi.
Artvin'de yaşayan Gülay Şimşek geçtiğimiz yıl Sevgililer Günü'nde kendisine ayçiçek yağı hediye eden <laughs> eşine 5 litrelik benzin hediye etti.
<laughs> Güzel.
Yalnız arkadaki ablanın bakışını benim fotoğrafta ilk dikkatimi çeken şey oldu. <laughs> Ne yapıyorlar? Acaba ben mi yanlış yapıyorum diye.
Çok iyi. Masanın üstüne de koymuş bak benzini. 5 litre.
Yani tabii
İşte boş baklava haberiyle aynı şey aslında.
aynen. Ona benzer bir durum. Okey'le rötarlı konular başladı.
Abi bu muhteşem ya.
Evet.
Nefis bir haber bu, biliyorsun değil mi bunu?
Çok iyi.
Ben bunu uzatalım diyorum. Ne diyorsun?
Rusya'da bir sanat galerisinde sergilenen ve sigorta bedeli 1.3 milyon dolar olan Leporska imzalı tablodaki yüzleri güvenlik gözü tarafından.
Bu konuyu uzatalım abi. Buna rötar yaparız abi. Abi bir grup genç gelmiş.
Kız demiş ki ha
Evet.
ya buna demiş göz çizsene kardeşim, bu benim eserim demiş.
Ha.
Baba da inanmış yazık.
<laughs>
Yani ciddi bir davayla karşı karşıya.
Bu kadar pahalı olduğunu bilsem çizmezdim diyor.
Yalnız bu bir filmde vardı benzeri. Mr. Bean'in filminde. Mr. Bean var ya meşhur İngiliz
Evet.
Ha.
komedyen. Onun filminde var. İşte adam resmi bozuyor. Hani bir hapşırıyor. Bir takım sıvılar tablonun üstüne gidiyor.
Resme gidiyor.
Sileyim derken yağlı boya tablo.
Salyaları şeye gidiyor, tükürüyor.
Perişan oluyor.
Sulu boyaya dönüyor.
Tablo milyon dolarlık falan.
<laughs>
Sonra gidiyor posterini alıyor. Hani müzelerde satarlar ya.
Aha.
Onu böyle bir takım bir şekil işte bir takım boyalarla moyalarla kurtarıyor işi gibi bir filmde vardı. Hakikaten çok üzücü ama. Bir de hani muzu falan yediler ya, sanat eseri muzu yediler biliyorsun.
Ha tabii tabii.
O öyle şeyler oluyor. Abi modern sanatta böyle şeyler oluyor.
Ne? Ha.
Evet, modern sanatta şöyle bir şey oluyor. Mesela gittin ya bir sergiye falan geziyorsun işte yurt içinde yurt dışında. Bunda ne var ki bunu ben de yaparım dediğim bazı resimler oluyor. Öyle duygu uyandırıyor sende.
Tabii tabii.
Ya bu ne ki ya falan diyorsun. İşte bu da öyle bir şey.
Tabii tabii. Leyla ile Mecnun'da da şey var.
Bakmış bakmış. Evet ya.
Leyla ile Mecnun'un bir sahnesinde modern sanat şeyine gidiyorlar. Sergisine. İsmail abi var ya orada da karakter.
Evet.
Aha.
Adam bir tanesi böyle bakıyor. Falan diyor böyle. Bakıyor. Duvar bu duvar diyor. Duvar. <laughs> Duvara bakıyoruz. <laughs> Duvar duvar. Kontrplak diyor. <laughs> Yani modern sanat anlamıyoruz abi işte. Sanat diyor adam.
Tabii.
Peki sanat abi bir şey diyemiyoruz.
Tabii.
Yani.
Okey'le rötarlı konular sona erdi.
Picasso'ya da öyle demiş ya, üstadım böyle resim, böyle demiş balık mı olur demiş. Balık değil lan resim demiş.
Resim demiş.
Onun gibi. <laughs>
Ya tamam, herkesin farklı bir şey görmesi gerekiyor bence de.
Abi hadi o gene
Tabii canım.
Ama
resim abi. Ama ben bu şeyi anlamıyorum. Modern sanatta böyle bir şey koyuyor üstüne, bu sanat diyor işte. Evet.
Boş çerçeveyi satabiliyor adam.
Tabii sanat diyor.
Tabii.
O boş şey görünmez heykel sattılar ya.
tabii.
İtalyan sanatçı görünmez heykel sattı biliyorsun. Biz hastasıyız bu konunun, en sevdiğimiz konu bu Tatava'da. Çok konuşuyoruz bunları. Boş ama hakikaten görünmez heykel süperdi abi.
Çok iyi.
Dümdüz böyle yeşil, dümdüz bir çerçeve de sanki öyle bir şey var değil mi? Öyle bir çalışma vardı. Gene o.
Muzu duvara bantlama güzeldi abi.
Aynen o zaten işin zirvesi.
O müthişti abi. En güzel oydu ama orada işte gri bant çok güzeldi yani.
O işin zirvesi.
Sarı muza gri bant.
Evet.
O çok iyi. Siyahla falan olmadı o iş. Siyah bantlı olmadı. Orada da sanatçı bakışı işte o gri bant. Ona tabii tabii gri bant abi.
O rengi seçmek, onu bulmak değil mi?
Clear'ın yeni sıvı jel formülü ve 3-Zero Tech teknolojisiyle sıfır endişe.